Çin'in güneybatısında bulunan Tibet Özerk Bölgesi'nin Gonggar ilçesindeki Jedexoi kasabası ülkedeki etnik gruplarından biri olan Tibetlilerin ürettiği rengarenk şeritlere sahip bir çeşit önlük olan Bangdian'ın anavatanı olarak da biliniyor. Bangdian'ın tarihi yaklaşık bin beş yüz yıl öncesine dayanıyor. Bangdian dokuma teknikleri iki bin altı yılında Çin'de bulunan devlet düzeyindeki somut olmayan kültürel miraslardan biri olarak kabul edildi.
སྔ མོ ནས ད གང སོ བ བན དེ ཕ ཡུལ སོང ད ཁོ ར ཡུལ དེ གི མི རིགས ཀྱི ལ ཞེན གྱི སོང ད ཨི ཁོར
Jedexoi kasabasındaki hemen hemen her aile Bangdian dokuma işiyle uğraşıyor.
ཁྱད ཆོས ར དེ དམིགས བསལ འུ དེ འདྲས ཅིག ད ཚེ ཡག པོ བཤད དེ བཏགས པའི ནང ནས དེ ཁྲ ཁང བཏང གོ ཨེ དུ བ ད ཁྲུ རེ བཏང གི དྲིན དུ རྒྱོབ བྱས ད འུ དེ འདྲས སུ ར ཅིག ད ལ ཞེན དེ ང ཚོ གང དགོས གཅེས སྤྲས བྱས ཀྱང མ ཡོང གོང འཕེལ དེ ཉམས པ སླར གསོ བྱེད སེམས ཤུགས དེ དེ འདྲས བྱས པ རེད དེ འཛུགས ར ཅིག ངོས ནས བཤད ན ཡང།
Karri, Bangdian dokuma teknikleri mirasçılarının önde gelenlerinden biri. Bangdian dokuma teknikleri mirasçısı Karri, Jedexoi kasabası Bangdian'ın anavatanı olarak bilinir. Bangdian dokumak bizim için bir gelenek. Yünlü Bangdian ürünler parlak renkleri ve zarif desenleri nedeniyle çok popüler.
ད དོན དེ ངོས ནས བཤད ན ཡང བན དེ ད ཕོ བ དེས དེ དུ བ གོང ཡག པོ རག འོང ཙ བན དེ ཅིག སྐོར གསུམ གྱི ཁུ རེ ཕི བ ཟེར བའི འོ ད དེ ཚོང ཁོ གཏོང གོ ཙ ཨི གོ རེ ཉིས བརྒྱ བརྒྱད ཅུ ཉིས བརྒྱ ལྔ བཅུ བྱས བྱས འོ དོ ད སུ མིན ལ ཅི དེ ཨ ཚོ གང སུ བ རྒྱུ དེ པིན དུ དེ དོ ཚོ གང གོའི ཚོད དེ དོ ཚོ གང གོའི རིམ ཕ བཅའ བྱས ད ལོ གཅིག ཉིན པོ གཙང ར དེ ཨི ཁྲི བཅོ བརྒྱད ཙི འདི ར ཅི སོང སོང།
Dokuma tekniğinin bir mirasçısı olarak bu yeteneğin üzerine titriyorum. Bunu miras alıp ileriye taşıyacağıma güveniyorum, dedi. Karri, somut olmayan kültürel bir mirası korumanın ve sürdürmenin yanı sıra yerel halkın gelirlerinin artmasına da yardımcı oluyor. Bangdian dokuma teknikleri mirasçısı Karri, bir parça Bangdian Lhasa'da üç yüz yuana, yani yaklaşık kırk altı A B D dolarına satılabiliyor ve toplam fiyatı da iki yüz elli ila iki yüz seksen yuan, yani otuz dokuz kırk üç dolar arasında değişiyor. Kursiyerlerin maaşını, ham maddelerin maliyetini, boyaları ve diğerlerini düştüğümde yıllık gelirim yaklaşık yüz seksen bin yuan, yani yirmi yedi bin sekiz yüz A B D dolar oluyor, dedi.
སྔ མོ ནས ད གང སུ བ བན དེ ཕ ཡུལ སོང ད ཁོ ར ཡུལ དེ གི།